Merhaba sevgili sekizler. Bu dersimizde sizlerle Mart ayı MEB İngilizce örnek sorularını çözeceğiz. Hemen başlayalım. We conducted a survey about the music preferences of 100 boys and 100 girls in our school. Biz okulumuzda bir anket yaptık diyor arkadaşlar. Müzik tercihleri hakkında 100 erkek ve 100 kız öğrencinin müzik tercihleri hakkında bir anket yürütmüşler. And here are the results ve sonuçları. Buna göre which of the following is correct? Hangisi doğrudur aşağıdakilerden? According to the information above. Yukarıdaki bilgiye göre. Her zaman sorulardan başlamalıyız çocuklar İngilizce sorularına. Bizden doğru olan seçeneği istiyor. Bakalım. Girls listen to jazz and folk music more than boys do. Yani kızlar caz müziği ve folk müziği erkeklerden daha fazla dinler demiş. Görüyorsunuz, kızlar caz müziği %15, erkekler %15 oranında, kızlar %10 oranında dinliyor. Tam tersi folk her ikisinde de ortak. O zaman bu seçenek yanlıştır çocuklar. More than half of the girls prefer listening to pop music. Yani kızların yarısından fazlası demiş. More than half of the girls. Pop müziği tercih eder demiş arkadaşlar. Hemen bakalım kızlara. Yarısından fazlası görüyorsunuz, %55. O zaman bu seçenek doğrudur arkadaşlar. Rap music is the most popular kind of music for both groups. Both her ikisi de anlamına gelir. Her iki grup için rap en popüler müziktir diyor. Oysa erkeklerde pop müzik ve kızlarda da pop müzik daha popülerdir görüyorsunuz. Both boys and girls. Hem kızlar hem de erkekler. Burada both hem kızlar hem erkekler anlamına geldi. Burada ise her ikisi de anlamındaydı. Like classical music. Klasik müziği seviyorlar at the same rate. Aynı oranda. Bakalım arkadaşlar, klasik müziği erkekler %10 oranında, kızlar %5 oranında. Demek ki at the same rate diyemeyiz. Bu da yanlıştır.
Evet arkadaşlar, bu sorumuzda hemen okuyalım. Which of the following completes the conversation above? Yukarıdaki konuşmayı aşağıdakilerden hangisi tamamlar demiş. Complete tamamlamaktı. Did you see the lunch menu for this week, Tom? Bu haftanın öğlen yemeği menüsünü gördün mü Tom? Yes, I think I am going to prepare my meal at home. Evet, sanırım ben yemeğimi evde hazırlayacağım. Bakın, I am going to prepare diyor. And bring it to school. Ve onu okula getireceğim on. Niçin? Why? I really love meat. Eti gerçekten çok severim. But I dislike eating vegetables. Sebze yemekten hoşlanmam. Hemen bakalım çocuklar. Bakın, baked fish, fırınlanmış balık. Eminim seviyor eti sevdiğine göre. Grilled chicken, ızgara tavuk. Fruit juice, meyve suyu. Wednesday, fried carrots, yani kızartılmış havuçlar ve pirinç pilavı. Apple, elma demiş. Demek ki on Wednesday evde hazırlaması gerekiyor. Thursday'e bakıyoruz. Steak, biftek, ice cream, dondurma. Zaten eti seviyordu. Friday, pasta with tomato sauce, makarna, domates soslu ve yeşil salata. Demek ki Wednesday ve Friday olmalı arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Evet, bu soruda Tim, Richard, Emily and Helen want to leave a message for people. Yani bu arkadaşlarımız bir mesaj bırakmak istiyorlar. They are trying to reach, ulaşmaya çalışıyorlar. And they have different excuses. Yani onların farklı mazeretleri var. Whose message does not reflect his, her excuse correctly? Doğru bir şekilde kimin mesajı yansıtılmamıştır diyor arkadaşlar. O zaman biz Tim'le devam edelim. I am waiting for you to come home because I cannot get in. Yani içeriye giremiyorum. Seni bekliyorum. Senin gelmen için bekliyorum dediğine göre bakalım. I have lost my keys. Anahtarlarımı kaybettim. And called my mom. Annemi aradım. But she doesn't answer my call. Benim telefonuma cevap vermiyor.
Görüyorsunuz bu mazereti yansıtmıştır arkadaşlar. Richard'la devam ediyoruz. I am going to meet a friend for dinner. Akşam yemeği için bir arkadaşımla buluşacağım. But, fakat, I won't arrive on time. Fakat zamanında varamayacağım. I can't reach him. Ona ulaşamam. O zaman Richard şu şekilde yazmış. Hey buddy, buddy, merhaba arkadaşım. There is too much traffic on the road. Yolda çok trafik var. Sorry, I will be a bit late. Biraz geç kalacağım diyebilir. Bu da doğru bir mesajdır. Emily, I have a cold and feel bad. Soğuk algınlığım var ve kötü hissediyorum. I have to see a doctor. Bir doktoru görmem gerekli. Görmek zorundayım. Have to zorunluluktu arkadaşlar. So I can't come to school today. Bu nedenle, so bu yüzden okula bugün gelemem. Bakalım burada ne söylemiş? I have an important exam. Önemli bir sınavım var. In English class today. Bugün İngilizce dersinden. But fakat I don't feel well. İyi hissetmiyorum. I'll leave a message for my teacher. Öğretmenim için bir mesaj bırakacağım. Bu da doğru bir mesaj olmalı arkadaşlar. Helen, hi. I have an appointment at the hospital. Hastanede bir görüşmem var. Appointment, randevum var. Can you pick Lisa up from school? Lisa'yı okuldan alabilir misin? I will see my doctor. Doktorumu göreceğim. But I am afraid, korkarım. I will be late. Geç kalacağım. I have to call the hospital. Hastaneyi aramak zorundayım. And leave a message for him. Onun için bir mesaj bırakmalıyım. Görüyorsunuz arkadaşlar, uyumlu değil. Burada hastanede randevusu olduğu için geç kalacağından dolayı birisinin okuldan alınmasını isterken Lisa'nın burada hastaneye geç kalacağını söylüyor. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği. Sorumuzda Mr. Arslan, an English teacher, creates a discussion topic. Bir İngilizce öğretmeni tartışma konuları oluşturuyor. On EBA and asks his students ve öğrencilerinden fikirlerini paylaşmalarını istiyor. To share their opinions about the internet. İnternet hakkındaki. Here are some of his students' comments. Bazı öğrencilerinin yorumları burada.
One hour ago he created a discussion topic for 8A demiş. What do you think about the advantages and disadvantages of the internet? Yani internetin advantages, avantajları ve dezavantajları nelerdir? Write your opinions. Asya, in my opinion, benim fikrime göre, the internet improves our digital performances and helps us reach the information more effectively. Diyor ki internet dijital performansımızı geliştirir ve bilgiye ulaşmamızı daha etkili bir şekilde ulaşmamızı için bize yardımcı olur. Hakan, some teenagers, bazı gençler, sit in front of the screen, ekranın karşısında oturur, and surf on the net, ve internette gezinir, for long hours, saatlerce. I think this may cause some concentration and health problems. Yani konsantrasyon ve sağlık problemlerine sebep olabilir. People can do a lot of things online, such as paying the bills. Pek çok şey yapabilir online. Örneğin faturaları ödemek, paying the bills, and doing the shopping, alışverişi yapmak. So I think it's time saving and more comfortable. Yani zaman kazanmak zamanı ve daha konforlu olma zamanı. Gülce, many students, çoğu öğrenciler, prefer staying at home, evde kalmayı tercih eder. And playing online games, online oyunlar oynamayı. To going out, dışarıya çıkmaya. And spending time with their real friends, gerçek arkadaşlarıyla zaman geçirmektense evde kalmayı tercih ederler. And so, bu nedenle, they are getting worse at face-to-face communication. Yüz yüze iletişimde daha kötüye gidiyorlar. They are getting worse demiş. Yukarıdaki bilgiye göre bakın Asya, the internet improves our digital performances. Bizim performansımızı geliştirir diyordu. Aynı şekilde Umut bakın, online such as paying the bills. We can do a lot of things. Birçok şey yapabiliriz. Faturaları ödemek gibi diye başladığı için Asya ve Umut diyebiliriz. Cevap C şıkkı.
Which of the following does not match any of the statements above? Yukarıdaki açıklamalardan hangisiyle eşleşmez demiş arkadaşlar. The sky is my freedom. Gökyüzü benim özgürlüğüm. When I am in the sky, gökyüzünde olduğum zaman I forget all stressful things. Bütün stresli şeyleri unuturum. Doing extreme sports is my lifestyle. Ekstrem spor yapmak benim hayat tarzım. Paragliding diyebiliriz bakın. Exploring the underwater world, sualtı dünyasını araştırmak is exciting and mysterious. Heyecan verici ve gizemli. I put on my special equipment, özel ekipmanlarımı giyinirim and stay underwater for an hour. Bir saat kalırım. Görüyorsunuz scuba diving, tüplü dalış diyebiliriz. I prefer being in nature. Doğada olmayı tercih ederim. Exploring the mountains, dağları araştırmak makes me happy, beni mutlu eder. Because it's challenging, zorlayıcı. Watching wonderful views, muhteşem manzaraları izlemek over high mountains, yüksek dağların üzerinden is incredible, inanılmaz. Bununla eşleşen bir alıştır örneğimiz yok arkadaşlar. Dolayısıyla geçiyorum. Going on the water in a boat, suyun üzerinde bir botun içinde gitmek exciting for me, benim için heyecan verici. I put on my equipment and clothing, özel kıyafetimi ve ekipmanlarımı giyinirim. I sometimes feel scared. Bazen korkarım, korkmuş hissederim. When we travel down the water too fast. Sudan aşağıya doğru çok hızlı bir şekilde seyahat ederken, yolculuk yaparken. Bu da rafting'dir. Görüyorsunuz motor racing ile ilgili bir örneğimiz yok arkadaşlar.